Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bekleme listesi olmadan web sitenize yapay zeka eklentisi ekleyebilirsiniz. Eğer yazılımcıysanız <clears throat> nasıl ekleyeceğinizi kendiniz biliyorsunuzdur. Ya da yeni başladıysanız başka videolardan buna bakabilirsiniz. Açıkçası benim bir bilgim yok. Ben sadece size eklentilerin kodlarını nereden bulabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı getit.ai. Açıklama kısmına bunu bırakacağım. Enter GPT Plugin Store dediğiniz zaman beni <clears throat> Gmail hesabımla buraya attı. Ve bakın sol tarafta kategoriler mevcut. Sağ tarafta ise <clears throat> kategorilerin altında eklentiler mevcut. Ve oylama seçenekleri de var. Mesela bunu 4 kişi oylamış. Diyelim ki siz sitenize eklemek istediğiniz şey yazıdan metne yapabilecekleri bir yapay zeka. Bakın burada dall-e'nin kendi eklentisi var. Tıklıyorum ve bana burada API kodunu, her şeyi veriyor. Eklentinin ne olduğunu bana veriyor. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Kod şeyi olması gerekiyor. Ve diyelim ki ben bunu nasıl ekleyeceğimi bilmiyorum. Aşağıya iniyorum. Sağ tıkladım. Türkçe diline çevir diyorum. Ve bana buradan bakın diyor ki kendi ChatGPT eklentinizi oluşturun. Eklenti kaydı bizimle entegre edin. Sohbet entegrasyonu. Burada nasıl yaptığını size anlatıyor. API dokümantasyonu. Bu şekilde Türkçe'ye de çevirerek bu siteyi kullanabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.